Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. On beşinci işaret, nasıl ki taşlar, ağaçlar, kamer, güneş onu tanıyorlar, birer mucizesini göstermekle nübüvvetini tasdik ediyorlar. Öyle de hayvanat taifesi, ölüler taifesi, cinler taifesi, melaikeler taifesi o zat-ı mübareki tanıyorlar ve nübüvvetini tasdik ediyorlar ki onlar onu tanıdıklarını her bir taifesi bazı mucizatını göstermekle gösteriyorlar ve nübüvvetinin tasdikini ilan ediyorlar. Şu on beşinci işaretin üç şubesi var. Birinci şubesi, hayvanat cinsi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıyorlar ve mucizatını da izhar ediyorlar. Şu şubenin çok misalleri var. Biz yalnız burada meşhur ve manevi tevatür derecesinde kat'i olmuş veya muhakkikini eymenin makbulü olmuş veya ümmet telakki bil kabul etmiş olan bir kısım hadiseleri numune olarak zikredeceğiz. Birinci hadise manevi tevatür derecesinde bir şöhretle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Sıddık ile küffarın takibinden kurtulmak için tahassün ettikleri Gar-ı Hira'nın kapısında iki nöbetçi gibi iki güvercin gelip beklemeleri ve örümcek dahi perdedar gibi harika bir tarzda kalın bir ağ ile mağara kapısını örtmesidir. Hatta Rü'esay Kureyş'ten Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın eliyle Gazve-i Bedir'de öldürülen Übey İbni Halef mağaraya bakmış. Arkadaşları demişler, mağaraya girelim. O demiş, nasıl girelim? Burada bir ağ görüyorum ki Hazreti Muhammed tevellüt etmeden bu ağ yapılmış gibidir. Bu iki güvercin işte orada duruyor. Adam olsa orada dururlar mı? İşte bunun gibi mübarek güvercin taifesi Fethi Mekke'de dahi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın başı üzerinde gölge yaptıklarını İmam-ı Celil İbni Veheb İbni Vehb naklediyor. Hem nakli sahih ile Hazreti Ayşe-i Sıddık'a haber veriyor ki güvercin gibi dacin denilen bir kuş hanemizde vardı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hazır olsaydı hiç debelenmezdi, sükutla dururdu. Ne vakit Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam çıksaydı o kuş başlardı harekete, giderdi gelirdi, hiç durmuyordu. Demek o kuş Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı dinliyordu, huzurunda temkin ile sükut ederdi. İkinci hadise beş altı tarikle manevi bir tevatür hükmünü almış kurt hadisesidir ki bu kıssayı acibe çok tariklerle meşhur sahabelerden nakledilmiş. Ez cümle Ebu Said el-Hudri ve Seleme İbni Ekva ve İbni Ebi Vehb ve Ebu Hureyre ve bir vaka sahibi çoban Uhban gibi müteaddit tariklerle haber veriyorlar ki bir kurt keçilerden birisini tutmuş. Çoban kurdun elinden kurtarmış. Zip demiş, Allah'tan korkmadın, benim rızkımı elimden aldın. Çoban demiş, acayip, Zip konuşur mu? Zip ona demiş, acip senin halindedir.
Acip senin halindedir ki bu yerin arka tarafında bir zat var ki sizi cennete davet ediyor, peygamberdir, onu tanımıyorsunuz. Bütün tarikler kurdun konuşmasında müttefik olmakla beraber kuvvetli bir tarik olan Ebu Hureyre ihbarında diyor ki, çoban kurda demiş, ben gideceğim fakat kim benim keçilerime bakacak? Zib demiş, ben bakacağım. Çoban ise çobanlığı kurda devredip gelmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam görmüş, iman etmiş, dönüp gitmiş. Zi'bi çoban bulmuş. Zayiat yok, bir keçi ona kesmiş çünkü ona üstadlık etmiş. Bir tarikte Rü'esai Kureyş'ten Ebu Süfyan ile Safvan bir kurdu gördüler. Bir ceylanı takip edip Harem-i Şerif'e girdi. Kurt dönmüş, sonra tacip etmişler. Kurt konuşmuş, Risalet-i Ahmediye'yi haber vermiş. Ebu Süfyan Safvan'a demiş ki bu kısayı kimseye söylemeyelim, korkarım Mekke boşalıp onlara iltihak edecekler. Elhasıl kurt kısası kat'i ve manevi mütevatir gibi kanaat verir. Üçüncü hadise beş altı tarikle mühim sahabelerden nakledilen Cemel hadisesidir ki, ezcümle Ebu Hureyre ve Salebe İbni Malik ve Cabir İbni Abdullah ve Abdullah İbni Cafer ve Abdullah İbni Ebi Evfa gibi müteaddit tarikler ve o tariklerin başındaki sahabeler müttefikan haber veriyorlar ki, deve gelmiş Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a tahiyye-i ikram nevinden secde edip konuşmuş. Ve birkaç tarikte haber veriliyor ki o deve bir bağda kızmış, vahşi olmuş. Yanına kimseyi sokmuyor, hücum ediyordu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam girdi, deve geldi, ikramen secde etti. Yanında ıhdı, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yollar taktı. Deve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a dedi, beni çok meşakkatli şeylerde çalıştırdılar, şimdi de beni kesmek istiyorlar. Onun için kızdım. Deve sahibine söyledi, böyle midir? Evet dediler. Hem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Adba ismindeki devesi, Vefat-ı Nebevi'den sonra kederinden ne yedi ne içti ta öldü. Hem o deve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile mühim bir kıssayı konuştuğunu Ebu İshak İsferani gibi bazı mühim imamlar haber vermişler. Hem nakl-i sahih ile Cabir İbni Abdullah'ın bir seferde devesi çok yorulmuştu. Daha yürüyemiyordu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o deveye ufak bir dürtmek ile dürttü. O deve o iltifat-ı Ahmedi'den o kadar bir çeviklik, bir sevinçlik peyda etti ki daha süratinden dizgini zapt edilmiyor, yolda yetişilmiyordu. Hazreti Cabir haber veriyor. Dördüncü hadise başta İmam Buhari Eyyime-i Hadis haber veriyorlar ki, bir defa gecede Medine-i Münevvere'nin haricinde düşman hücum ediyor gibi mühim bir hadise ifşa edildi. Sonra cesur atlılar çıktılar gittiler. Yolda görüyorlar bir zat geliyor. Baktılar Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ferman etmiş bir şey yoktur. Meşhur Ebu Talha'nın atına binip şecaat-i kutsiye muktezasınca herkesten evvel gitmiş, tahkik etmiş ve dönmüştü. Ebu Talha'ya ferman etmiş. وَجَدْتُ فَرَسَكَ بَحْرًا. Yani senin atın sarsmadan gayet çabuktur.
Halbuki Ebu Talha'nın atı Kaltuf tabir edilen yürüyüşsüz kısmından idi. O geceden sonra hiçbir at ona karşı yürüyüşte mukabele edemiyordum. Hem nakl-i sahih ile bir defa Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam seferde namaz kılacak vaktinde atında, atına dedi dur. O da durdu, namazı bitinceye kadar hiçbir azasını kımıldatmadı. Beşinci hadise Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetkarı Sefine, Yemen valisi Muaz İbni Cebel'in yanına gitmek için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan emir alıp gitmiş. Yolda bir aslan rast gelmiş, o Sefine ona demiş, ben Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetkarıyım. Arslan ses verip ayrılmış, ilişmemiş. Diğer bir tarikte haber veriyorlar ki Sefine döndüğü vakit yolu kaybetmiş. Bir arslana rast gelmiş, arslan ona ilişmemekle beraber yolu da göstermiş. Hem Hazreti Ömer'den haber veriyorlar ki demiş, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir bedevi geldi. Arapça dab denilen bir susmar yani keler elindeydi. Dedi, eğer bu hayvan sana şehadet etse ben de ben sana iman getiririm. Yoksa iman getirmem. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o hayvandan sordu. O susmar fasih bir dille risaletine şehadet etti. Hem Ümmül Müminin Ümmü Seleme haber veriyor ki bir ceylan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile konuşmuş ve risaletine şehadet etmiş. İşte bunun gibi çok misaller var. Hem de kat'i şöhret bulmuş birkaç numuneyi gösterdik. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tanımayana ve itaat etmeyene deriz. Ey insan, ibret alınız. Kurt, arslan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıyor, itaat ediyorlar. Sizlerin hayvandan kurttan aşağı düşmemeye çalışmanız iktiza eder. İkinci şube cenazelerin ve cinlerin ve melaikelerin Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımalarıdır. Bunun da çok hadiseleri var. Numune için şöhret bulmuş ve mevsuk imamlar haber vermiş birkaç numuneyi evvela cenazelerden göstereceğiz. Ama cin ve melaike ise o mütevatirdir. Onların misalleri bir değil bindir. İşte ölülerin konuşması misallerinden. Birincisi şudur ki ulema-i zahir ve batının tabi'in zamanında en büyük reisi ve İmam Ali'nin mühim ve sadık bir şakirdi olan Hasan-ı Basri haber veriyor ki bir adam Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelerek ağlayıp sızladı. Dedi, benim küçük bir kızım vardı, şu yakın derede öldü, oraya attım. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona acıdı, ona dedi, gel oraya gideceğiz. Gittiler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o ölmüş kızı çağırdı. Ya filana dedi, birden o ölmüş kız lebbeyke ve sa'deyk dedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etti. Tekrar peder ve validenin yanına gelmeyi arzu eder misin? O dedi, yok, ben onlardan daha hayırlısını buldum.
İkincisi, İmam-ı Beyhaki ve İmam-ı İbn Adi gibi bazı mühim imamlar Hazreti Enes İbni Malik'ten haber veriyorlar ki Enes demiş, bir ihtiyara kadının bir tek oğlu vardı, birden vefat etti. O saliha kadın çok müteessir oldu, dedi. Ya Rab, senin rızan için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın biatı ve hizmeti için hicret edip buraya geldim. Benim hayatımda istirahatimi temin edecek tek evlatçığımı o Resul'ün hürmetine bağışla. Enes der, o ölmüş adam kalktı, bizimle yemek yedi. İşte şu hadise-i acibeye işaret ve ifade eden İmam-ı Busayri'nin Kaside-i Bürde'de şu fıkrasıdır. لَوْ نَسَبَتْ قَدْرَهُ آيَاتُهُ عِزَامًا أَحْيَا اسْمُهُ حِينَ يُدْعَى دَارِسَرْ دَارِسَرْ rimeme, rimemi. Yani eğer alametleri onun kadrine muvafık derecesinde azametini ve makbuliyetini gösterseydiler, değil yeni ölmüşler, belki onun ismiyle çürümüş kemikler de ihya edilebilirdi. Üçüncü hadise, başta İmam Beyhaki gibi raviler Abdullah İbni Ubeydullah el-Ensari'den haber veriyorlar ki, Abdullah demiş, Sabit İbni Kays İbni Şemmas'ın Yemame Harbi'nde şehit düştüğü ve kabre koyduğumuz vakit ben hazırdım. Kabre konurken birden ondan bir ses geldi. Muhammedun Resulullah ve Ebu Bekrin Sıddikun ve Ömer'u şehid ve Osmanul Berru Rahim dedi. Sonra açtık baktık ölü, cansız. İşte o vakit daha Hazreti Ömer hilafete geçmeden şehadetini haber veriyor. Dördüncü hadise, İmam Taberani ve Ebu Nuaym Delail-i Nübüvvet'te Numan İbni Beşir'den haber veriyorlar ki Zeyd İbni Harice çarşı içinde birden düşüp vefat etti. Eve getirdik, akşam ve yatsı namazında akşam ve yatsı arasında etrafında kadınlar ağlarken birden ensitu, ensitu, susunuz dedi. Sonra fasih bir lisanla Muhammedun Resulullah, Esselamu aleyke ya Resulallah diyerek bir miktar konuştu. Sonra baktık ki cansız vefat etmiş. İşte cansız cenazeler onun risaletini tasdik etse, canlı olanlar tasdik etmese, elbette o cani canlılar cansızlardan daha cansız ve ölülerden daha ölü, ölüdürler. Ama melaikelerin Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a hizmeti ve görünmesi ve cinnilerin ona iman ve itaati mütevatirdir. Nasıl Kur'an ve çok ayatla musarrahtır. Gazve-i Bedir'de beş bin melaike nasıl Kur'an ile önde sahabeler gibi ona hizmet edip asker olmuşlar. Hatta o melekler melaikeler içinde Ashab-ı Bedir gibi şeref kazanmışlar. Şu meselede iki cihet var. Birisi cin ve melaikenin taifeleri hayvan ve insanın taifeleri gibi vücutları kat'i ve bizimle münasebetler olduğu yirmi dokuzuncu sözde iki kere iki dört eder derecesinde bir katiyetle ispat etmişiz. Onların ispatını o söze havale ederiz.
İkinci cihet Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefiyle eseri mucizesi olarak efrad ümmeti onları görmek ve konuşmaktır. İşte başta Buhari ve İmam Müslim eğme-i hadis müttefikan haber veriyorlar ki bir defa melek yani Hazreti Cebrail beyaz libaslı bir insan suretinde gelmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sahabeleri içinde otururken yanına gitmiş demiş: Mel İslamu ve mel imanu ve mel ihsanu, yani iman, İslam, ihsan nedir? Tarif et. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam tarif etmiş. Oradaki cemaat-i sahabe hem ders almış hem de o zatı iyi görmüşler. O zat misafir gibi görünürken üstünde alamet-i sefer eseri hiç yoktu. Kalktı, birden kayboldu. O vakit Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş ki size ders vermek için Cebrail böyle yaptı. Hem haberi sahih ile ve haberi kat'i ile ve manevi tevatür derecesinde eğme-i hadis haber veriyorlar ki Hazreti Cebrail'i çok defa hüsn ve cemal sahibi olan Dıhye suretinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında sahabeler görüyorlardı. Ez cümle Hazreti Ömer ve İbni Abbas ve Üsame İbni Zeyd ve Haris ve Ayşe-i Sıddıka ve Ümmü Seleme katiyen sabittir ki bunlar katiyen haber veriyorlar ki biz Hazreti Cebrail'i Dıhye suretinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında çok görüyoruz. Acaba hiç mümkün müdür ki bu zatlar görmeden görüyoruz desinler. Hem nakli sahih kat'iyle Aşere-i Mübeşşere'den İran Fatihi Sa'd İbni Ebi Vakkas haber veriyor ki Gazve-i Uhud'da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın iki tarafında iki beyaz libaslı ona nöbettar gibi muhafız suretinde gördük. İkisi de anlaşıldı ki meleklerdir ve Hazreti Cebrail ile Mikail olduğunu anladık. Acaba böyle bir kahraman İslam gördük dese görmemek mümkün müdür? Hem Ebu Süfyan İbni Haris İbni Abdülmuttalib Amizade-i Nebevi nakli sahih ile haber veriyor ki Gazve-i Bedir'de gök ile yer arasında beyaz libaslı atlı zatları gördük. Hem Hazreti Hamza Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan niyaz etti ki ben Cebrail'i görmek istiyorum. Kabe'de ona gösterdi, dayanamadı, bihuş olduğu yere düştü. Bu çeşit melaikeleri görmek vukuatı çoktur. Bütün bu vukuat bir nevi mucize-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ı gösteriyor ve delalet ediyor ki onun misbah-ı nübüvvetine melaikeler dahi pervanelerdir. Cinniler ise onlar ile görüşmek ve görmek değil sahabeler belki avam ümmet dahi çoklarıyla görüşmeleri çok vuku buluyor. Fakat en kat'i en sahih haber ile eğme hadis bize diyorlar ki İbn Mesud Batn-ı Nahl'de ecinnilerin ihtidası gecesinde ecinnileri gördüm ve Sudan kabilesinden Zud denilen uzun boylu taifeye benzettim, onlara benziyordular. Hem meşhurdur ve hadis imamları tahric ve kabul ettikleri Hazreti Halid İbni Velid vakasıdır ki Uzza denilen sanemi tahrip ettikleri vakit siyah bir kadın şeklinde o sanem içinden bir cinniye çıktı. Hazreti Halid bir kılınç ile o cinniyeyi iki parça etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o hadise için ferman etmiş ki Uzza sanemi içinde ona ibadet ediliyordu, daha ona ibadet edilmez. Hem Hazreti Ömer'den meşhur bir haberdir ki demiş, Biz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındayken ihtiyar şeklinde elinde bir asa Hame isminde bir cinni geldi. İman etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona kısa surelerden birkaç sureyi ders verdi. Dersini aldı gitti. Şu ahirki hadiseye çendan bazı hadis imamları ilişmişler fakat mühim imamlar sıhhatine hükmetmişler. Her neyse bu nevide uzun söylemeye lüzum yok, misalleri çoktur. Hem deriz ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nuruyla, terbiyesiyle ve onun arkasında gitmesiyle binler Şeyh-i Geylani gibi aktaplar, asfiyalar, melaikeler ve cinler ile görüşmeler ve görüşmüşler ve konuşuyorlar ve bu hadise yüz tevatür derecesinde ve çok kesrettedir. Evet, ümmeti Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam melaike ve cinlerle temasları ve tekellümleri ise Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın terbiye ve irşad-ı icazkâranesinin, icazkâranesinin bir eseridir. Üçüncü şube Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hıfzı ve ismeti bir mucize-i bahiredir. Vallahu yasimuke minen nas ayeti kerimesinin hakikati bahiresi çok mucizatı gösterir. Evet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam çıktığı vakit değil yalnız bir taifeye, bir kavme, bir kısım ehli siyasete veya bir dine, belki umum padişahlara ve umum ehli dine tek başına meydan okudu. Halbuki onun amcası en büyük düşman ve kavim ve kabilesi düşman iken yirmi üç sene nöbettarsız, tekellüfsüz, muhafazasız ve pek, ve pek çok defa suikasta maruz kaldığı halde kemal-i saadetle rahat döşeğinde vefat edip meleği alaya çıkmasına kadar hıfz ve ismeti Vallahu yasimuke minen nas ne kadar kuvvetli bir hakikati ifade ettiğini ve ne kadar metin bir nokta isnat olduğunu güneş gibi gösterir. Biz yalnız numune için katiyet kesbetmiş birkaç hadiseyi zikredeceğiz. Birinci hadise ehli siyer ve hadis müttefikan haber veriyorlar ki Kureyş kabilesi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürtmek için kat'i ittifak ettiler. Hatta insan suretine girmiş bir şeytanın tedbiriyle Kureyş içine fitne düşmemek için her kabileden laekal bir adam içinde bulunup iki yüze yakın Ebu Cehil ve Ebu Leheb'in tahtı hükmünde olarak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hane-i saadetini bastılar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında Hazreti Ali vardı. Ona dedi, sen bu gece benim yatağımda yat. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam beklemiş, ta Kureyş gelmiş. Bütün hanenin etrafını tutmuşlar. O vakit çıktı, bir parça toprak başlarına attı. Hiçbirisi onu görmedi, içlerinden çıktı gitti. Gar-ı Hira'da iki güvercin ve bir örümcek bütün Kureyş'e karşı ona nöbettar olup muhafaza ettiler. İkinci hadise vakat-ı katiyedendir ki mağaradan çıkıp Medine tarafına gittikleri vakit Kureyş reisası mühim bir mal mukabilinde Süraka isminde gayet cesur bir adamı gönderdiler. Ta takip edip onları öldürmeye çalışsın. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Sıddık ile beraber gardan çıkıp giderken gördüler ki Süraka geliyor. Ebu Bekir Sıddık telaş etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam mağarada dediği gibi La tahzen innallaha ma'ana dedi.
Süraka'ya, Süraka'ya, Süraka'ya bir baktı, Süraka'nın atının ayakları yere saplandı, kaldı. Tekrar kurtuldu, yine takip etti. Tekrar atının ayaklarının saplandığı yerden duman gibi bir şey çıkıyordu. O vakit anladı ki ne onun elinden ve ne de kimsenin elinden gelmez ki ona ilişsin. El aman dedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam aman verdi fakat dedi git öyle yap ki başkası gelmesin. Şu hadise münasebetiyle bunu da beyan ederiz ki sahih bir surette haber veriyorlar. Bir çoban onları gördükten sonra Kureyş'e haber vermek için Mekke'ye gitmiş. Mekke'ye dahil olduğu vakit ne için geldiğini unutmuş. Ne kadar çalışmış ise hatırına getirememiş, mecbur olmuş dönmüş. Sonra anlamış ki ona unutturulmuş. Üçüncü hadise Gazve-i Gatafan ve Enmar'da müteaddit tariklerle eyyme-i hadis haber veriyorlar ki Gafres isminde cesur bir kabile reisi kimse görmeden tam Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın başı üzerine gelerek yalan kılınç elinde olduğu halde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a dedi, kim seni benden kurtaracak demiş. Allah sonra böyle dua etti. Allahümme kfinihi, Allahümme kfinihi bima şi'te. Birden o Gafres iki omuzu ortasına gayipten bir darbe yer. O kılınç elinden düşer, yere yuvarlanır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kılınç, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kılıncı eline alır. Şimdi seni kim kurtaracak der. Sonra affeder. O adam gider taifesine, o pek cüretkar cesur adama herkes hayrette kalır. Ne oldu sana? Ne için bir şey yapamadın dediler. O dedi, hadise böyle oldu. Ben şimdi insanların en iyisinin yanından geliyorum. Hem şu hadise gibi Gazve-i Bedir'de bir münafık Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bir gaflet vaktinde kimse görmeden tam arkasından kılınç kaldırıp vururken birden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bakmış, o titreyip kılınç elinden yere düşmüş. Dördüncü hadise manevi tevatüre yakın bir şöhretle ve ekser ehli tefsirin İnna cealna fi a'naqihim aglalen fehiye ilel ezqani fehum mukmahun ve cealna min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden feaghşeynahum fehum la yubsirun ayetinin sebebi nüzulü ve ehli tefsir allameleri ve ehli hadis imamları haber veriyorlar ki Ebu Cehil yemin etmiş ki ben secdede Muhammed'i görsem bu taşla onu vuracağım. Büyük bir taş alıp gitmiş, secdede gördüğü vakit kaldırıp vurmaktayken elleri yukarıda kalmış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam namazı bitirdikten sonra kalkmış. Ebu Cehil'in eli çözülmüş, o ise ya Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın müsaadesiyle veyahut ihtiyaç kalmadığından çözülmüş. Hem yine Ebu Cehil kabilesinden bir tarikte Velid İbni Muğire yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı vurmak için büyük bir taş alıp, büyük bir taşı alıp secdedeyken vurmaya gitmiş. Gözü kapanmış, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı Mescid-i Haram'da görmedi, geldi. Onu gönderenleri de görmüyordu. Yalnız seslerini işitiyordu. Ta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam namazdan çıktı. İhtiyaç kalmadığından onun gözü de açıldı. Hem nakli sahih ile Ebu Bekir, Ebu Bekir Sıddık'tan haber veriyorlar, veriyorlar ki Sure-i Tebbet Yeda Ebi Leheb'in nazil olduktan sonra Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil'den Ümmül Cemil denilen Hammaletel Hatab bir taş alıp Mescid-i Haram'a gelmiş. Ebu Bekir ile Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam orada oturuyorlarmış. Gözü Ebu Bekir Sıddık'ı görüyor, soruyor. Ya Ebu Bekir, senin arkadaşın nerede? Ben işitmişim ki beni hicretmiş. Ben görsem bu taşı ağzına vuracağım. Yanındayken Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı görmemiş. Elbette hıfz-ı ilahide olan bir Sultan-ı Levlaki böyle bir cehennem oduncusu onun huzuruna girip göremez, ağzına mı düşmüş? Beşinci hadise haberi sahih ile haber veriliyor ki Amir İbni Tufeyl ve Erbet İbni Kays ikisi ittifak ederek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gitmişler. Amir demiş, ben onu meşgul edeceğim, sen onu vuracaksın. Sonra bakıyor ki bir şey yapam- yapmıyor. Gittikten sonra arkadaşına dedi, neden vurmadın? Dedi, nasıl vuracağım? Ne kadar niyet ettim, bakıyorum ki ikimizin ortasına sen geçiyorsun. Seni nasıl vuracağım? Altıncı hadise nakli sahih ile haber veriliyor ki Gazve-i Uhud'da veya Huneyn'de Şeybe İbni Osman el-Hacebi ki Hazreti Hamza onun hem amcasını hem pederini öldür, öldürmüştü. İntikamını almak için gizli geldi. Ta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından yalın, yalın kılınç kaldırdı. Birden kılınç elinden düştü. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona baktı, elini göğsüne koydu. Şeybe der ki, o dakikada dünyada ondan daha sevgili adam bana olmazdı. İmana geldi, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etti. Haydi git harbet. Şeybe dedi, ben gittim Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam önünde harbettim. Eğer o vakit pederim de rast gelseydi vuracaktım. Hem Fethi Mekke gününde Fedale namında birisi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına vurmak niyetiyle geldi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona bakıp tebessüm etti. Nefsinle ne konuştun dedi ve Fedale için talebi mağfiret etti. Fedale imana geldi ve dedi ki o vakit ondan daha ziyade dünyada sevgilim olmazdı. Yedinci hadise nakli sahih ile Yahudiler suikast niyetiyle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın oturduğu yere üstünden büyük bir taş atmak anında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o dakikada hıfz-ı ilahiyle kalkmış, o suikast da hakim kalmış. Bu yedi misal gibi çok hadiseler vardır. Başta İmam Buhari ve İmam Müslim ve Eyyme-i Hadis Hazreti Ayşe'den naklediyorlar ki Vallahu ya'simuke minen nas ayeti nazil olduktan sonra ara sıra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı muhafaza eden zatlara ferman etti. Ya eyyuhan nas, ya eyyuhan nasun serifu fakat asamen asameni Rabbi azze ve celle. Yani nöbettarlığa lüzum yok, benim Rabbim beni hıfz ediyor. İşte şu risalede baştan buraya kadar gösteriyor ki şu kainatın her nevi, her alemi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tanır, alakadardır. Her bir nevi kainatta onun mucizatı görünüyor. Demek o Zat Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ın fakat kainatın Halık'ı itibarıyla ve bütün mahlukatın Rabbi unvanıyla memurudur ve Resulüdür. Evet, nasıl ki bir padişahın büyük ve müfettiş bir memurunu her bir daire bilir ve tanır, hangi daireye girse onunla münasebettar olur çünkü umumen padişahın namına bir memuriyeti var. Eğer mesela yalnız adliye müfettişi olsa o vakit adliye dairesiyle münasebettar olur. Başka daireler onu pek tanımaz ve askeriye müfettişi olsa mülkiye dairesi onu bilmez. Öyle de anlaşılıyor ki bütün devairi saltanat-ı ilahiyeden melekten tut ta sineğe ve örümceğe kadar her bir taife onu tanır ve bilir veya bildirilir. Demek Hatemül Enbiya ve Resulü Rabbil Alemin'dir ve umum enbiyanın fevkinde risaletinin şumulu var. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.